Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda kısa kısa vatandaşlık hukuku dersimizden olan hukuk kurallarının farklı anlama gelen tanımlarını ifade etmeye çalışacağız. Dilerseniz arkadaşlar zaman kaybetmeden hemen dersimize geçelim. Baktığımız zaman arkadaşlar ilk hukuk kuralı tanımı olarak pozitif hukuku görmekteyiz. Pozitif hukuk diğer bir adıyla müspet hukuk ne anlama gelmektedir? Baktığımız zaman arkadaşlar pozitif hukuk kuralları diğer bir adıyla ismiyle müspet hukuk şunu ifade etmektedir. Bir ülkede yürürlükte bulunan yazılı ve yazısız hukuk kurallarının tamamını ifade etmektedir. Örnek vermek gerekirse arkadaşlar ülkemizde yürürlükte bulunan yazılı hukuk kuralları nelerdir arkadaşlar? Anayasa, Milletler Arası Anlaşmalar, Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi, yönetmelik, adsız düzenleyici işlemler, sirküler, genelge, yönerge, tamim ve benzeri kurallar yazılı hukuk kurallarını temsil etmektedir. Yazısız hukuk kurallarımız ne arkadaşlar? Örf ve adet hukuku kurallarımızdır. Yani arkadaşlar yazılı hukuk kurallarıyla yazısız hukuk kurallarının toplamı bize pozitif hukuk kurallarını yani müspet hukuk kurallarını ifade etmektedir. Bir diğer kuralımıza baktığımız zaman, bir diğer tanımımıza baktığımız zaman arkadaşlar o da mevzu hukuk kurallarını ifade etmektedir. Mevzu hukuk kuralları ne ifade etmektedir arkadaşlar? Baktığımız zaman mevzu hukuk kuralları bir ülkede yetkili makamlarca çıkarılmış olan kurallardır. Yani baktığımız zaman mevzu hukuku şu şekilde ifade edebiliriz. Bir ülkede yürürlükte bulunan yazılı hukuk kurallarının tamamına biz mevzu hukuk kuralı olarak ifade edebiliriz. Mevzu hukuku mevzuat hukuku olarak da ifade edebiliriz arkadaşlar. Baktığımız zaman arkadaşlar mevzu hukuk bu şekildeydi arkadaşlar. Bir diğer kuralımıza baktığımız zaman, tanımımıza, kavramımıza baktığımız zaman tarihi hukuk. Tarihi hukuk ne arkadaşlar? Tarihi hukuk kurallarına baktığımız zaman arkadaşlar bir ülkede belli bir dönem, belli bir zaman yürürlükte bulunan ancak günümüzde yani şu an itibariyle uygulanmayan hukuk kurallarını ifade eder. Yani bir ülkede belli bir dönem, belli bir zaman, belli bir periyot, belli bir aralıklarla yürürlükte olmuş ancak sonraki dönemde ise o yürürlükte olan hukuk kurallarının kaldırılmış olmasını, mülga edilmiş olmasını, yürürlükten kalkmış olmasını ifade etmektedir. Örnek vermek gerekirse arkadaşlar şu an biz bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nı kullanmaktayız. Ee, bin sekiz yüz yetmiş altı Anayasası, Kanun-i Esasi Ondan sonra bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası, Teşkilat-ı Esasiye, bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası, aynı zamanda bin dokuz yüz altmış bir Anayasası bizler için tarihi hukuk kuralı olarak karşımıza çıkmaktadır. Çünkü onları biz şu an itibariyle kullanmıyoruz. Onlar yürürlükten kalkmış olan mülga yani ilga edilmiş kurallardır. Son olarak baktığımız zaman arkadaşlar hukuk kurallarımıza, bir diğer tanımına ideal hukuk, doğal hukuk kuralları. Baktığımız zaman arkadaşlar doğal hukuk kuralları ise olması gereken hukuk olarak karşımıza çıkmaktadır. Yani, e, bunun, e, tanımı geniştir arkadaşlar. Yani bir ülkede sadece yürürlükte bulunan yazılı hukuk kuralları ve yazısız hukuk kurallarına değil, yani o ülkede bulunan hukuk kurallarının yazılı ve yazısız hukuk kurallarının uyması gereken, olması gereken şeklinde ifade eden hukuk kuralıdır. Yani şu hukuk kuralı şöyle olsaydı daha güzel olurdu, şu şekilde olsaydı daha mantıklı olacaktır şeklinde ibareler ve ifadeler barındırmaktadır. O şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hukuk kurallarının birden fazla anlama gelen tanımlarını, kavramlarını ifade etmeye, örnekler mukabilinde incelemeye çalıştık. Beni dinlediğiniz için, bana zaman ayırdığınız için hepinize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun, afiyette kalın. Hoş kalın, hoşça kalın, esen kalın.